İlk günden beri yapılan yanlış demiştir. Zeydan Karalar'ın tutuklanması doğru değil demiştir. Adana'yı görün, milleti duyun ve bu manzaraya rağmen tutukluluğun ilk günü 250 bin kişilik gece mitingine, bugün il başkanlığı ziyaretini on binlerle dolduran, trafiği kesen, yolları kapatan Adana'ya bakın ve aksi düşünen varsa şunu unutmasın. İnat iyi bir şey değildir ama insanda olan bir duygudur. Eşle inatlaşılır, kardeşle inatlaşılır, herkesle inatlaşılır ama milletle inatlaşılmaz. Milletle inatlaşmayın. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Milletle inatlaşma fikri sizin fikrinizse yanlış yoldasınız. Yok, başkalarının fikri de mani olamıyorsanız sizi felakete götürüyorlar. Bugün buradan bu milletin, Adana'nın huzurundan bir kez daha sesleniyorum. Bir adım atılsın, bir adım atılır. Tutuksuz yargılama başlasın, yürekler ferahlar. Arkadaşlarımıza, ailelerine zulmederek Sayın Ekrem İmamoğlu'nu, ki o benim adayım değil, o CHP'nin adayı değil, o artık o gün karnındaki bebesiyle, elindeki bastonuyla sandıklara koşan 15 milyon, bu 15,5 milyon insanın yetmez imzalarıyla 25,5 milyon insanın aday gösterdiği milletin adayıdır. Ekrem İmamoğlu'na ve ailesine zulmetmeyi bırakın. Ekrem İmamoğlu bu milletin adayıdır. Cumhurbaşkanı adayımızdır. Bir yandan bir tutuksuz yargılamanın içimize serptiği umutlar, bir yandan Ekrem Başkan'ın kayınbiraderine tutuklama, Ekrem Başkan'ın Trabzonlu bir evladına, sana emanet ailem dediği evladına, sen ne yapıyorsun oralarda diye gidip gözaltılar, sorular, tutuklamalar. Ailelerle uğraşmayı bırakmak lazım. Bakın burada hoca hanım, Adana'nın sevdiği Zeydan Karalar'a Adana'nın sevdiği Zeydan Karalar'a gözünün yaşıyla sahip çıkan hoca hanımın gözlerine bakın. Onun gözlerinde tutuksuz yargılamanın ne demek olduğunu, niye gerek olduğunu göreceksiniz. Eşlerle, evlatlarla, anayla babayla uğraşmayı bırakın, tutuksuz yargılamayı getirin. Bu millet herkesin yaptığını, yapmadığını bilir. Biz Zeydan Karalar'a güveniyoruz. Biz Oya Tekin'e, Kadir Aydar'a ve tüm arkadaşlarımıza sonuna kadar güveniyoruz. Ve 2011'de 1977'de gençlik kollarıyla başlayan yürüyüşü 2011'de partimizin il başkanı olan, 2014'te Seyhan'ı AK Parti'den alan, 2019'da Büyükşehir'i MHP'den alan, 2024'te Adana'da, 2024'te Adana'da her iki kişiden birinin oyunu alan Zeydan Karalar'ın artık Adana hasreti, Adana'nın ona hasreti bitmelidir. Buradan İçişleri Bakanlığı'nın yetkililerine sesleniyorum. Adana Zeydan Karalar'ı istiyor. Zeydan Karalar artık Adana'dadır. Ve Zeydan Karalar'ın görevinin başına dönmesi Adana'nın talebidir. Adana'nın talebidir. Adana, Adana beni duyuyor musun? Zeydan Karalar'ı seviyor musun? Onu artık makamında görmek istiyor musun? Zeydan Karalar Adana'ya hizmet için yanıyor, tutuşuyor. Adana kuvvetli alkışlarıyla onu makamına gönderiyor. Nasıl? Devam.
Ben partinin genel başkanı olarak Adana'yı duyuyorum. Adana'nın Zeydan Karalar CHP'lidir ama ona olan sevgi, ona olan destek sadece CHP'den ibaret değildir dediğini duyuyorum. Herkesi Adana'ya kulak vermeye, Adana'nın seçtiklerine saygı duymaya, Oya Tekin'e, Kadir Aydar'a ve Zeydan Karalar'a yetkiyi veren milletle artık inatlaşmamaya davet ediyorum. Üzerimde bir selam var. Ben buraya Niğde'den, Niğde tarihinin en büyük mitingini yaparak ayağa kalkmış bir Niğde'den gelirken dedim ki Adana'ya gidiyorum. Zeydan Karalar'la kucaklaşmaya gidiyorum. Adana'ya selamınızı söyleyeyim mi dedim. Niğde meydanı ayağa kalktı. Niğde'nin selamını alıyor musunuz? Niğde'siyle, Adana'sıyla, Sinop'uyla, Mersin'iyle, Ardahan'ıyla, Kuşadası'yla, İzmir'iyle, Edirne'den Şanlıurfa'ya, Artvin'den Muğla'ya, tüm Türkiye, Türkiye'nin bütün demokratları, demokrasi yürüyüşümüzde hep birlikteyiz. Ay yıldızlı al bayrağımızdan alan renkleriyle Türkiye İttifakı'nın içindeyiz. Türkiye İttifakı'nı, Adana İttifakı'nı, Demokrasi İttifakı'nı selamlıyorum. Adana'nın sosyal demokratlarına selam olsun. Adana'nın muhafazakar demokratlarına, milliyetçi demokratlarına, Kürt demokratlarına, liberal demokratlarına selam olsun. Adana İttifakı'na selam olsun. Hepinizi, hepinizi çok seviyoruz. Milletvekillerimizle bugüne kadar verilen bu zor görevi taşıyan Adana Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimizle ve Adana Örgütü adına Adana İl Başkanımızla birlikte Adana'nın önünde saygıyla eğiliyoruz. İyi ki varsın Adana. Seni çok seviyoruz.